Evet, biz şimdi oğlumla puzzle yaptık. Aden, tebrik ederim seni bir tanem. Çok güzel yaptın.
Tamam.
Süpersin, süper. <laughs>
Allah.
Arkadaşlar şimdi ben bilgisayarda işlerimi bitirdim. Ee, saat daha e, on buçuk. Şimdi hazırlanıp Aden'le şurada küçük bir e, A V M tarzı minik bir yer var. Oraya gidelim. Birkaç bir şey almam gerekiyor. Onları alacağım. Ondan sonra e, belki hadi çıkma ufak bir sürpriz yapabilirim. E, onları halledeyim. Ondan sonra tabii birlikte e, hazırlanıp çıkalım. Bilgisayarımı da kapatayım. Şimdi hadi yola çıkalım. Arkadaşlar ben şimdi e, alışverişe giderken şey yapacağım. E, spora gideceğim. Spora giderken de çok güzel kendime bir shake hazırlayacağım. Protein tozuyla birlikte bir de L-karnitimi aldım. Şimdi bunları hazırlayalım ve hemen yola çıkıyoruz. Evet, şimdi L-karnitimi içiyorum. Ve hemen evden çıkıyorum. Altıma eşofman giydim. Şöyle dikkat çekmeyecek böyle eşofman falan giydim. Bilmiyorum çünkü spor salonu tam olarak nasıl, nedir ne değildir. L-karnitimi içiyorum. Bize bolca enerji versin. Bu linkini bırakırım arkadaşlar. Şimdi Aden'e bana e, smoothie hazırladım. Aden'inki böyle bayağı ballı mallı bir şeyler. Şimdi çıkıyoruz. Şimdi çıktık arkadaşlar. Bu arada ben bir şeyler almıştım. Onlar gelmiş, kapıda onu bekliyorlar. Tut elimi annem, hızlı hızlı gidelim. Oradan da hemen gidiyoruz. Suluğumu falan <laughs> aldım yanıma, çantamı taktım. Aden'in bebek arabasını alacağım. Çünkü başka türlü Aden'i yürütemem ben. Yolda tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Buradan yalnız bugün spora gittiğim için. Gel. Arkadaşlar şimdi çıktık. Aden'i de bebek arabasına oturtturdum. Tam çıkarken kargom gelmiş. Kargomu aldım. Yolumuz uzun. <laughs> on altı dakika gideceğiz. Hatta giderken yolda bir yerlere daha uğrayacağız sanırım, bu biraz daha.
Yola doğru ilerleyin.
Arkadan da şeyi açtım, haritayı açtım. Yoldayız. Vardığımızda görüşürüz artık arkadaşlar. Şimdi şöyle bir yere geldim. Şimdi buradan işte ceviz kırıcı, soyacak falan alacağız. Bayağı da güzel şeyler var. Şimdi buradan istediklerimizi bir alalım bakalım. Alışverişlerimizi yaptık. Spor salonuna. Arkadaşlar spor salonuna geldik. <laughs> Yani bir buçuk saat aradan sonra gelebildik. Çok oyalandık yollarda. Yanımda gelin.
Hayır. Nereye bitirdin? Hepsi duruyor. Çabuk bitir. Arkadaşlar spor bitti. Yürüyemiyorum. Şimdi yavaş yavaş eve gidiyoruz. Hadi gel aşkım. Aden de sporunu yaptı. Spor içeceklerimizi de içtik. Hadi bebeğim. Şimdi gidiyoruz. Yavaş yavaş eve yürüyelim. Çalma dedim burada. Arkadaşlar şimdi eve gidiyorum. Zaten gittiğim yol çok güzel. Bakın şurada at var. Bu arada bu ilk değil, yani yollarda bir sürü at ve inek gördüm. Şuraya bakar mısınız? Eve geldik. Şu havanın mükemmelliğine bakar mısınız ya? İnanılmaz güzel. Arkadaşlar şimdi şunlar kirli. Spordan geldik. Onları kirliye koyalım. Şimdi ben neler aldım sizlere onu göstereyim arkadaşlar. Şu ekmeği bir kenara çekeyim. Şöyle muz aldım. Şimdi bunları güzelce buzluk için hazırlayacağız. Şöyle vasa aldım arkadaşlar. Çantamı da şuradan bir kaldırayım ben. Ondan sonra cimze çok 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 güzel bir ekmek kutusu aldım. Bayıldım ben buna. Şöyle bir ahşap maşa aldım. Şöyle bıçak aldım. Bayağı bayağı baksanıza şuna, çok tatlı. Çok beğendim. Şöyle tahta kaşık aldım. E şöyle e, doğrama şeyi aldım, bıçağı aldım. E, ceviz kırma aparatı aldım. Şöyle bir rende aldım.
Anne bak.
Ama tabii ki de en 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 fazla şunu beğendim arkadaşlar. Bir şöyle bir açalım.
Bir de böyle kız aldım. Sakın da sakın.
Evet, Adiş de sakız aldı. Bu böyle. Hayır yapma. Heh, evet, Aden de sakız aldı. Bu şöyle buraya takılıyormuş. Takabilirsem ben tabii ki. Şöyle. Niye takılmadı ya? Buna değil miydi acaba? Hı. Şöyle. Hı. Şöyle bir ekmek tahtası. Çok hoşuma gitti. Aşırı beğendim. Hemen ekmeğimizi içerisine koyalım. İşte süper. Aslında böyle hani kapatıyorsun üstünü galiba böyle. Çok beğendim. Bunu şimdilik şuraya koyalım. Şimdi bir de ne aldım biliyor musunuz? Tahtası aldım. Bunu da yine bayağı beğendim arkadaşlar. Bunu da bu şekilde e, yaptım. Kendime bir ara öğün hazırladım arkadaşlar. Şöyle sizlere de göstereyim. Bu arada şunu şöyle yaptım ve çok hoşuma gitti. Şimdi şu duvara da muhteşem şeyler gelecek. Bugün onlar da gelir. Şimdi ben ara öğünümü yapayım. Sonra yine devam ederiz. Saçımı kurutacağım. Kurutmadan önce sizlere e, sürekli saçıma Sürdüğüm bir şey göstereceğim arkadaşlar. Şu Morphos'un yağı yüzde yüz argan yağı arkadaşlar. O kadar güzel ki. Şimdi saçlarımı kurutuyorum ve saçlarım yumuşacık oluyor ve tarak resmen saçlarımdan kayıyor benim. Ben şimdi taradım zaten de. Böyle tarak resmen saçlarımdan kayıyor. Hiçbir şekilde saçı dökmüyor, işte e, yağlandırmıyor. Bayağı memnunum. Bunun linkini sizlere bırakacağım. Sizlere hayatımda kullandığım en iyi şeyi gösteriyorum arkadaşlar. Saçtaki bütün şu tülerikliği anında şöyle minicik aldığım halde şöyle anında şu bütün tülerikliği saçtaki alıyor ve bayılıyorum. Şöyle tam böyle kurutamadım bile saçımı. Çok sıcak. Aşırı sıcakladım kızlar. Evet. Hadi inelim aşağıya. Şimdi e, şu aldıklarımız işte ananastır, muzdur, bir de ıspanak falan var. Onları şimdi küçük küçük keseceğiz. Hepsini buzluğa yerleştireceğiz. E, çünkü her gün e, smoothie yapacağım. Smoothie'lerin içerisine de ıspanak, işte ananas, muz falan ekleyeceğiz. Şimdi onları hazırlıyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar önce ıspanaklarımızı şöyle suyun içerisine bir atalım. Ispanakları da buzluğa atacağız. Bunları denersiniz. Zaten benim vloglarımda şimdi göreceksiniz. Ben sürekli smoothie'ler yapacağım. Hem çok lezzetli olacak. Bowl'lar falan yapacağız. Hem çok lezzetli olacak hem de muzlar bozulmamış olacak. İstediğim zaman tüketebileceğim. Böyle daha hoşumuza gidiyor bizim. Ananasları da koyacağım. Biraz zor açılıyor. Gördüğünüz gibi muzlarımı hazırladım. Bunu hemen buzluğa koyayım. Çok güzel bir detoks çayı yapacağım. Onu da hemen bugün şimdi hatta hazırlayacağım. Onu benim Selda Ateş sayfamdan bulabilirsiniz. Ananaslar tamam. Yemek hazırlıyorum şimdi arkadaşlar. Ee, tavuk sote yapacağım. Ya size bir şey soracağım arkadaşlar. Benim e, dudak üstümde her yaz e, çok kötü bir leke çıkıyor. Berbat yani. Şu an yok ama çıkacak yani bir iki güne çıkar hatta. Bunun için ne yapabilirim ya? Bana önereceğiniz bir şey var mı? Yani ne yapmalıyım? Şu dudak üstüm her yaz böyle kabusum oluyor ya artık. Vallahi bak. Her yaz tam bir kabus. Bir yanıyor ki size anlatamam. Berbat yani gözüküyor. Çok kötü ya. Böyle ağladığımı bilirim ya.
Yemeğimi hazırlayayım. Bu arada karşı havuzda birisi, size yemin ederim, yarım saattir havuzun içinde kanoyla geziyor. Ne alaka? Kanoyu koymuş suyun havuzun içinde kanoyla geziyor. Çıktı şimdi. Çıktı ama çok komikti yani. İnsanlar baksanıza güneşleniyorlar. İnsanlar burada güneşleniyor. Ben ben dışarıya ceketle çıkıyorum. Gerçekten şaka gibi. Bunlar kaç gündür yüzüyorlar. Bizim havuza daha giren bir kişi olmadı. Gerçekten şaşırılacak iş. Yaban, onlar yabancı zaten. Yabancılar genelde e, daha soğuk ülkede oldukları için e, bu hava, bu tarihler falan hep giriyorlar. Ya şu normalde e, havalar normal <laughs> şartlarda şu dönemde çok sıcak olurdu. Sadece Antalya'da birazcık e, havalar biliyorsunuz <laughs> bir türlü yazı göremediğimiz için sürekli değişti yani. Arkadaşlar şimdi tavuk sote yapıyorum. İçerisine e, ayva ekledim. Bilmiyorum, öyle bir ekleyesim geldi. Bakalım aroması nasıl olacak. Bayağı merak ediyorum şu an. Şimdi şu gördüklerim ayva.
Allah.
Ve bayıldım aromasına. Şuraya bakar mısın?
Nerede aynı? Bunlar mı?
Evet, bir tatsana.
Aa, tamam.
Çok güzel olmuş ya. Niyeyse canım böyle bu kadar ayvalı bir şey çekti ki.
Nereden buldun tarifi?
Böyle kendim yaptım.
Hmm.
Ya yemek yapıyorum böyle. Niyeyse böyle bir ayva istedi canım ya. Dedim ki dur bakalım içine katayım nasıl olacak. Hmm. Hafif tatlı mutfak tadını çok sevdim. Hmm.
Sen ne yaptın başını?
Vallahi. Ben bugün... Arkadaşlar şimdi kargolar geldi yine. Onları açacağız. Şöyle bir kargo var. Bunu açmadan direkt iade edeceğim. Çünkü başka bir renk alacağım. Bakalım buna. Önce şuna bakalım. Bunun ne olduğunu biliyorum çünkü gözüküyor. Ya şu an bir çocuk havuza girdi. Vallahi o yüzdükçe ben üşüyorum ya. Vallahi ben üşüyorum. Nerede çocuk? Ay vallahi pacı pacı yüzüyor ya. Çok tatlı. Belki pazar günü ineriz biraz suya, ne dersin? Girmesek bile biraz güneşleniriz. Bence pazar günü biraz kalabalık olabilir. Bunun yeri hazır arkadaşlar. Çok güzel bir raf aldım. Bunu oraya koyacağım. Şimdi onu okeyledik. Şimdi bu neymiş? Gelin buna bakalım. Ay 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 şu tatlılığa gel. E içi nerede bunun?
Ne oluyor? Ben de gidiyorum.
Ama kaç tane vardı ya? Neyse bulun şimdi.
Sen niye vuruyorsun onu? Sen niye vuruyorsun onu?
Hmm. Şuraya bakar mısınız? Çok tatlı.
Ya bir vur bakayım cidden.
Üç tane miydi acaba ya? Herhalde. Ay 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 bayıldım. Şuraya bakın. Ay şunu o kadar o kadar ucuza aldım ki şuna bakar mısınız? Şunu resmen bedava gibi yani yirmi T L'ye falan aldım ya. Çok beğendim arkadaşlar.
Yapma gel.
Bayıldım. Çok güzel. Ama sanki küçükleri de olması lazım. Küçükleri yok.
Şimdi ağzını yüzünü yerim gel buraya.
Ha var. Ay küçükleri de var. Ay ben de küçükleri yok. <gasps> Anne şunlara bak. Ay her şeyin içinde var. Çok tatlı. Şuraya bakın. Ay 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 bayıldım. Aşık oldum resmen. Aldığım en güzel şey kesinlikle. Şuna bakar mısın? Bunu yirmi T L'ye aldım.
Çok güzelmiş.
Aa bayıldım. Şuraya bak ya. Çok güzel. Bunlar da duvara aldığım yazılar arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Alp işe gitti. Aden uyudu biliyorsunuz, yedi buçukta uyuyor akşam. Ben de dizimi açtım, size bir şey göstereceğim. Şimdi şurasını yaptım. Yazıyı yazdım. Nasıl olmuş sizce? Ben aşırı beğendim. Baksanıza çok tatlı oldu. Bir yukarı oldu diyoruz, bir aşağı oldu diyoruz. Alp'le bayağı tartıştık ama güzel oldu. Şimdi sıra geldi benim keyif yapmama. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yarın bu arada tekrar spora gideceğim. Hocamız yine çağırdı ve şu an merdivenleri aşırı zor çıkıyorum. Ne yapacağım bilmiyorum. Neyse bir dahaki videoda görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Öpüyoruz.